Kızlar, tarlaya gidelim sizle. Şöyle kabaklarımız, fasulyelerimiz, mısırlarımız. Şöyle size gösterelim. Arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki biber, patlıcan toplamaya. Kıvırcıklarım şahane. Şöyle göstereyim. Sebzelerim, biberlerim böyle çıtır çıtır. Bir şey kırmış burada. Ya da tartamamış ağırlıktan arkadaşlar. Şu hale bakın. Oy. Şöyle dalından. Harika. Göstereyim. Şöyle göstereyim. YouTube'dan Nur'un Hayatı'na abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın.